Selam arkadaşlar. Bugün son oynuyoruz. Abi çok deli çallardan bir tanesi. Bak hayatını kararttım onu şimdi. 40 gold aldım. 40. Çok sağlam Q'su var abi. Q'su biriktiği zaman ilk ondan başlayayım. Pasifi şimdi beyler yükleri anlatacağım. Tamam, skill'lerle alakalı pasifi. Şimdi bak bir gördün mü altta bir yük var. Accelero diye bir şey yazıyor, zımbırtı yazıyor. Şimdi Q'ya bastığımızda düz bir şekilde bak adama atıyor. Bir de düz vuruştan yapabiliyorsun. Şu an yükün birikti. İki tane skill kullandıktan sonra yük birikiyor. Şimdi bakın Q atarsam tekrar Q'm fazla vuracak. Eğer yükü W ile atarsam göstereceğim onları. Şimdi Q'yu bakacağım. Bak Q'yu atacağım, ne kadar can götürecek izle. Bak gördün mü, düz vuruşum daha çok vuruyor. Vuramadı beyler, çaldayım. Q'muz bu şekilde. W'müz kendi arkadaşımıza kalkan ve can dolduruyor. İçinde durursa W'nun kalkan geliyor adama. Bak takla makla atıyor, tipe bak şunu ya. Karşıda bu arada 4 milyon Z var. Öyle de istatistik paylaşayım sizinle. Bir yerden sonra ben bunların içinden geçeceğim. Bunlar hayırdır lan. Bir tane daha vur pasifi. Pasifi vur. Allah be, bir saniye daha erken ölebilse. Çok daha güzel olacak her şey ama. Neyse aldık kili, ben aldım. Oğlum senin cürmün ne lan? Oğlum senin cürmün ne ki beni yakacaksın? Gundi. Baba baba hareketlere bak. Baba baba senin tipini. Seni alacağım, öleceğim ulan. Aha ölmedim de. Senin oğlum hayatını karartırım. Sen kim? Ben kim? Şimdi beyler ilkten bununla başlamıştık. Sonrasında ben buna support kasan harbi helal olsun derim. Ben buna support kasmıyorum. Şimdi şöyle yapalım, hatta çıkalım koridordan. E skillimiz hız veriyor. Eğer E skillinin pasifini kullanırsanız adamı yavaşlatıyor. Yüzde kaç yavaşlatıyor hemen bakalım. %43 yavaşlatıyor 2 saniyeyle. W'müzün pasifini adama vurursak da bitkinlik gibi adamın hasarını %8, %28 azaltıyor. Bitkinlik 60 gibi düşünün. Yani aslında çok güçlü bir çar mesela. Bitkinliğiniz de var düşünün. Artı W attın. Bunu şimdi artar skill'i verdikçe %40 adam %70 %80 hasar veremiyor. Elini ayağını kesiyorsun. Öyle düşünebilirsin. Kaçan adama E hasar vermek istiyorsan, AP kasıyorsan da Q ile yapıştıracaksın. Ürünlerim de sol altta. Şurası da şu şekilde. Şimdi asıl olayımız ultide var şu. Ultisi gerçekten fight kazandırabilen bir ulti. Bak hasarı görüyor musun? Tek başımıza. Çok da mana götürmeyen bir karakter bu. Ulti ile fight kazandırabilirsiniz. Flash ulti yaptığınız zaman. Şöyle vuralım, biz gold'umuza bakalım. Hiç sıkıntı yok. Kendinize hasar gelirken de W basıyorsunuz. Kalkanı topluyorsunuz o şekilde. Şimdi Q'yu fulllemeye devam. Yani AP kasacağım. Hop kalkanı sen. <laughs> Oha gördün mü hasar ha? Sen hasar yeme. Tamam. Tertemiz. Kalkan verse de biz gold'umuza bakıyoruz dediğimiz gibi. Devam. Bak gördün mü? Hiç hasar yemedim bile neredeyse. Olayımız budur. Böyle adama doğru koşarken E veriyoruz. İçindeki adamlar da hız kazanıyor bizim. Hayır. Hayır be. Yapma be. Şuraya şuraya Jax. Jax Jax Jax. Jax adam sana geliyor Jax.
Yapıştır, sana kalkan da verelim. Flash atacak arkaya. Ben koşuyorum. <laughs> Tut onu, öldür onu, öldür. <gasps> Aa şaka yapıyorsun sen. Aa tut onu lan. Tut lan onu. Ben aldım onu. Ben onu bırakmam. Ben onu bırakmam. Bak gördün mü? Pasifle aldım. Pasifin saldırı hasarıyla aldık. Aha arkalarından geliyorum. Arkalarından geliyorum. Beyler girin. Beyler girin. Abi yapma abi. Bana kaç. Bana kaç abi. Vur abicim. Vur abicim, yaşam asıl bir... Abi ben öldüm ya. Çok takım beni görmedi ki abi. Çok güzel yerden geliyordum oysa ki. Kaçmayıp direkt üstlerine yürüyeceklerdi be. Onun dışında beyler bayanlar şu maçı ben taşıyacağım yüksek ihtimal. Bu arada sen de şu kanala abone olursan çok sevinirim. 5000 like diyelim. İyi seyirler diliyorum. Üşenmeyelim. Öpüyor. Oha hasara bak. Koş oğlum. Koş oğlum. Koş oğlum. Tamam bu kadar. Şimdi 6 olalım da ondan sonra siz görün. Şamatayı ondan sonra görün. Bak gene geliyorlar bak. Bak hiç şey yok. <laughs> Onu nasıl kaçırmayı başardın lan? Ha? Kardeşim sen de orası. Ulan 3 kişiye bir şey yaptım, bir şey yok mu? Kimseden bir şey yok mu be? Uç kaç bir şeyler yap, sen nasıl kaysasın? Koş. Koş, geldi bizim adam geldi. Geldi geldi ya. Adam geldi adam. Nereye gidiyorsun lan? Çok gitti çok gitti çok gitti. Tamam ben beyni kestim. <laughs> Muhammed'e bakar mısın? Çok güçlü abi bu şar. İyi lan Zed'i kesmişler, güzel. Vur babacım, sen tanklıyorsun. Alamadık sanırım. Tamam. Sıkıntı yok. Gel gel gel. Alayım öleyim lan seni, tamam. Tamam kuleye öleyim. Ah be kuleye ölmedim. Tamam oğlum lu. <laughs> Luden'im bitti lan. Aa. Ah be abicim. Ah be abicim. Çok gereksiz ya. Bu arada ana kanaldaki çocuklarla girdim. Ana kanala çektiğimiz videodaki çocuklarla girdim. Bak şimdi bir kocam yamulacak. Ama dua et, dua et yüklü değilim. Bak hemen WQ bastım. Yüklerimi topladım. Gel buraya. Yapıştır. Yapıştır yapıştırabiliyorsan. Sıkıntı yok. Önce Lülü mü? Tamam. Tamam. Buna da vur oğlum. Arkadakine de vur lan bir tane o arada. O arada vursan ne olacak? Elim mi kopacak moruk? Moruk. Dön iki tane vur şuna. Oğlum şu maçı kazanalım be. Bak ya. Haydi kızlar, haydi kızlar, haydi. Ulan ulti basacaktım, yanlış şeye bastım ya. <laughs> O kule vursun, ben de bir korum sana. Abi nasıl? <laughs> Ya kötü oldu bu, çok kötü oldu. Adam içimizden geçiyor adamlar.
Ulan siz mi şakalsınız? Vursan oğlum şunlara, vur lan, cana bak cana. Bir koydum yamulttum lan, vur lan. Vur ulan. Aha olay bu ya. İşte de ben aldım, iyi vurdum ama ha, çok vurmuşum. Olay Urgot da oradan killleri topluyor. Yapacağız yapacağız. Hadi oğlum bakıyorum oraya, hadi Urgot. Hadi Urgot, orayı temizlemen lazım senin. Yaparsın aslanım. Ona bir Q. Çok güzel be. Aha biz de buradan kuleye aldık. 1600 paramla dönüyorum. Bir tane şey çekeceğim. Aha Lich puan. Oo bu çarlar nasıl uyumlu gidiyor biliyor musun? Düz vuruşumuz çok vuruyor ya. Artı bir de bunun düz vuruşunu kullanıyoruz. Hareket kazanalım şuradan. Hadi kızlar geldim. Ultim de var. Her türlü oynayacağız orayı. Orayı oynamamız lazım. İmkanı yok orayı oynamamız. Şuna bir ulti. Yapıştırın oğlum. Dümdüz tuttum o adamı. Sana hız vereyim. Sana tutuştur vereyim. Yapıştır oğlum. Çok güzelsin lan sen. Helal olsun, onu da aldın, onu da aldın. Burayı biz taşıdık beyler. Sana bir hız vereyim balım. Koş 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 koş. Can da vereyim. Ulan ne yapıyorsun? Oha hasara bak benim, gördün mü hasar? Koşun lan koşun lan koş. Koşun lan koş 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 koş. Ho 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 ho. Utanmasam öldüreceğim ha. Baba baba hareketlere bak. Beni mi keseceksin? Kesti adam. Beni kesti, kimse bir şey yapamadı. Alo mayday mayday. Sen dua et, skill'lerim yoktu oğlum. Vallahi adam göz göre göre kesti beni ya. 4 milyon adam boşuna mı yapmış? Biliyor birazcık. Ben tarayıcı alacağım ama üşeniyorum hala, alacağım inşallah. Sana bir vursam ne olur ki, düz vursam ha. Aha olaydı. Oo koş. Koş koş koş. Koş at on ultiyi. Menzilin yetmiyor değil mi? Tüh be. Oğlum durdun durdun, ben yokken mi at geldin? Beni attı, beni attı duvara. Vur oğlum, vursana bir tane şuna ya. Abi aa. Oğlum kaçacağına vursan alacağız ha. %20 canı kalıyor adamın, adamı kaçmaya devam ediyor. Bana hep de böyle ultim 5-10 saniye varken giriyor bu çocuk action'a ya. Mükemmel mükemmel. Hadi Urgot, tek ümidim sensin Urgot. Urgot arkanda oynamaya geliyorum. Tarayıcımı da açtım. Vay ananı arvadını ya, tutmadı. Nasıl nasıl nasıl? Nasıl ölmez, ben arkaya Q atmıştım oysa ki. Sen öl. Koş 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 koş. Q geliyor, Q geliyor. Q skillim geliyor. Tamam, knockout. Abi Zed ölmedi orada ya. Zed nereye gitti ya? Kaçmış. Yasuo var. Yasuo da olur. Of, double buff'ı var. Yasuo'ya karşı gidebilen bir Sona gördünüz mü hiç? İşte ben o. İşte oğlum oraya vade açma, yanıma gel, yanıma gel. Tut şunu tut. Alo, kör gözünü sok. Tutsana şunu, vursana, double buff'ı var ya adamın. Aldım adamı ya, tek başıma aldım ya. Ya ibne. Allah'tan kaçtık bundan, tamam.
Öldüm kesin, öldüm abi. Vur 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 vur, süpersin. Oğlum canavar gibiyiz, canavar. Vallahi canavar gibi oynuyoruz. Bir de 3 puan bitti ya, bu saatten sonra görün siz onlara bak. Bir de bunu çekiyorum. Abi takım takım neler oluyor, adamlar barona girer oradan, ben size söyleyeyim bak. Gelin şuraya. Gelin beyler. Aha baron. Sıkıntı yok, yapıştır aslanım, onu yok ettim. Gerisi sende. Ben Allah bana ulti yedim de görmüyor beni. Yasuo'ya bir tane daha Q atayım. Onu atayım, bunu atayım. Kaç. Kaç, Z geldi. Z geldi, Z. Yasuo'ya bir tane daha vurayım. Yapıştır balım. Urgot'un arkasında oynuyoruz. Sen nereye kaçacağını sanıyorsun? Öldü, devam et Urgot. Bak burada Yasuo Z var. Bir tarayıcı açalım. Tertemiz buralar. Solda Z ama nerede bilmiyorum. Ejder var. Ejder alalım. Abi Z geliyor. Z onu çalar. Z onu çalar. Z onu çalar. Vurma vurma vurma. Z onu çalar. Net çalar abi. Oha hasara bak. Oho. Bu ne lan? Hop hop hop. Ben yokum orada. Şş, sakin olun. Ha, oğlum gir oğlum gir oğlum. Sana güvendim de şey yaptım. Ananı satayım. Vur lan vur lan vur lan vur lan vur lan. Nereye kaçıyorsun lan? Vur lan vur lan vur. Vur vur. Oha. Adamın kaçışa bak moruk. Sana bir hız vereyim buradan. Ay siz neler yapıyorsunuz? Ay hasara bak, %60 can ben götürdüm sadece. Öldürdün onu, öldürdün onu. Mükemmelsin. Bunu ben alayım, bunu ben alayım. Hazret geldi. Mana yok, mana yok, mana yok. Nerede lan o? Yapıştır. Aha olay bu. Hop maviyi de aldık yandan. Süper. Ultimi tutmadı mı yorumlara yazın. Ulti tuttu mu tutmadı mı sizce? Şimdi Rabadon alıyoruz. Üf, Meca ile birlikte var ya. Allah, iki kişi oyun taşıyoruz şu an ha. Hadi baron, hadi baron kızlar, baron yapacağız. Hadi baron yapabiliriz. Ho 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 ho. Ananı arvadını. Bu ne, bu ne doktor, bu ne? Sen nereye kaçacağını sanıyorsun? Bir de can hop öldü o. Ölmedi be. Şunu herkes bir tane vursa tamam. Barona gir babam. Ay ay o adam ulti yer, bir şey yer o adam. Adam yemedi lan harbiden. Kovalayın beyler. Kovala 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 kovala. Barona dön, dön barona, dön barona. Steklerimi topladım. Hadi evine aslanım. Sen Zed'sen ben de Sona'yım. Kim daha önce tek atıyor bakalım. İkidir baronu bırakıyoruz. Aferin lan, bırakmadım bu sefer. Ve Rabadon'umuzu da bitirdik. Anam anam anam. Yasuo'yu bir koysam. Koyamadım, kalkanında kaldı. Anam anam, ortalık coştu yere bizimkiler. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Şşş. Şşş. Anam bak ya. Bak gitti adamın içine girdi öldü ya. Sana bir vurayım bakayım düz. Oha! Düz vurdum lan sadece. Q da gitmedi ha. Q kişisi ölecekler demek ki. Şöyle stack toplayalım. Yasuo çok kayma aslanım. Sana bir tek atarım. Sana bir tek atarım yani.
Koşun beyler. Hemen EW yapıyoruz. Stay toplayıp bir Q atıyoruz. Bir kere vurayım. Bir kere vurayım. Bir kere vurayım. Kalkan malkan sökmez. Kalkan olmasa öldü şu adamın hasarı. Oy. <laughs> Bize de bir tane vurayım. Öf. Lan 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 niye ben hedef ben hedef ben hedef ben yaptı adam hedef çakala. Allah çakala. Ve sana şimdi bir tek atacağım, tamam mı? Hayatın boyunca unutamayacaksın bunu. Tamam mı kuşum? E skillimi bekliyorum şu an sana tek atmak için. Vazgeçtim. Gelin gelin, bir kişi gelsin buraya. Bir kişi gelsin buraya. <laughs> Çok iyi lan. Ulan orada görüş yoktu var ya, daha güzel işler yapabilirdim de. <laughs> Çok iyi ya. Uzun zamandır böyle bir yorum görmemiştim chat. Helal olsun. 2023. <laughs> Geliyorum. <laughs> Ölme la, ölme emmoğlu. 1574 vurmuş üstü. Ben niye ona vuruyorum ki? Ben hepsine vuruyorum. Dur hop. Koşun, koşun, vuralım. Zınk. Öldü mü? Ölmez. Sen ölürsün ama Yasuo, gel buraya. İnanıyorum kalkan malkan sökmez, öldürürüm ben seni. Öldüremedim. Dur yüküm gelsin. Ay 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 ay. Ay sık sık kalkan az. Ve bitiş. Beyler çok eğlendim, çok çok iyiydi, çok chat çok iyiydi. <laughs> Çıkarken abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Eğlendiyseniz yarın görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay. Sağdan dünkü videomuza gidebilirsiniz.